Evet, size muazzam bir haberim var. Artık yıllardır beklediğimiz teklif geldi.
Ben Serhat, 23 yaşında bilgisayar mühendisliği mezunu, algoritma çözme ve basket oynamaya aşık, tutkulu bir video kreatörüm. 4 aylık Amerika maceram sonucunda orayı ve insanlarını çok sevdim. Bu yüzden hep tekrar gelme hayali kurdum. Şimdi bu hayali yaşıyorum. Öğrenci olarak ve bu kanalda da burada yaşadığım maceraları ve bilgisayar mühendisi olma serüvenimi izliyorsunuz. Kısaca benim hikayemi izliyorsunuz. İyi seyirler.
Tabii yani yıllar dediğim 2024'te girdiğim için öyle. Şöyle göstereyim. Kadının adını kapatayım ki şey olmasın. Tebrikler 2025 Meta Mülakat Intern CV. Yani harbiden en az benim kadar bekleyen kişiler de vardı. Habire soranlar vardı yani o yüzden artık bitmiş oldu. Artık kafam rahat. Sonuçta bunun için çalıştık, bunun için şey yaptık ve sonunda hani bir de en iyi şirketlerden biri oldu. Aklımda hep olmasını istediğim Google ve Meta vardı. Diğerleri de olur bu arada. Yani TikTok'ta olurdu, Amazon'da olurdu da en çok istediklerim bunlardı. Yani çok farklı bir duygu cidden. İlk bunu aldığım zaman ama ben bekliyordum zaten. Çünkü benim mülakatım çok iyi geçmişti. Mülakat sonunda adam bana demişti hatta seneye yazın görüşürüz, kesin geçtim falan demişti böyle. O yüzden kafam rahattı ama işte 2 ay üzerine geçince artık insan bir şey oluyordu. Şimdi ben kütüphaneye gidiyorum. Çünkü odadayken uykum geliyor. Hala jet lag var üzerimde. Kütüphaneye gideceğim, kütüphanede uyurum falan diyormuşum. Detaylarını konuşacağız şimdi. Evet. Zaten eski videolarda süreci hep anlattım. Nasıl çalıştım, neler yaptım hepsini gördünüz aslında. O yüzden bunun hakkında çok girmeyeceğim, çok şey yapmayacağım ama böyle birazcık konuşma yapmak istiyorum. Evet, şimdi bu videoyu çok farklı gruplardan kişiler de izlediği için sadece bilgisayar mühendisleri değil yani. O yüzden ne olduğunu açıklayayım. Meta'da staj yapacağım. Bu şey oluyor. Meta işte eski adıyla Facebook. Bu yazın olacak. Mayıs'ın 19'una başlayacağım inşallah. Sadece 3 ay sürüyor. 3 ay sonra da eğer tüm stajyerlerin %50'si ve 70'i arasında return offer veriyorlar genelde. Bazen bu %40'a düşüyormuş. Bazen daha yüksek olabiliyor vesaire. Amaç bir sonraki sene için return offer almak. Return offer ne oluyor? Bir sonraki sene tam zamanlı başlamak gibi orada düşünün. Böyle. Ancak bu büyük şirketlerin Türkiye'deki şirketlerden farklı olarak, Türkiye'de çünkü staj programı çok önemsenmez. Kimse önem vermez böyle. Hani stajyerleri belki zorunluluktan falan yapıyorlar. Buradaki şirketler stajı çok önem veriyorlar. Özellikle büyük şirketler, hatta iş yoğunluğu birebir çalışan yoğunluğunda oluyor. Verdikleri maaşlar çalışanlara yakın maaşlar oluyor vesaire. Bu yüzden çok önemli.
Senden de aynı performansı bekliyorlar bunlar. Özellikle Meta'nın staj programı bayağı zorlu çünkü Meta genelde yeni mezun daha az alım yapıyor Google'a göre vesaire diğer şirketlere göre. Genelde kendi stajyerlerinden return offer vererek almaya çalışıyor ki onları 3 ay boyunca görüyor, deniyor falan böyle. Neyse, benim de böyle fırsat gelmiş oldu. İşte teklif aldım derken oraya gelip bana teklif vermiyorlar yani sen başvuruyorsun, mülakatları geçiyorsun vesaire. Sonra hani teklif veriyorlar. Olay böyle tamamen artık yani tamamen şey, hedefim buydu. Hedefim tamamen buydu ve olmuş oldu. Çok mutluyum. Öyle.
But I cannot see myself without you. We call them fans, though, girl, you know how we do. I go out of my way to please you. I go out of the way to see you.
Evet, ben kütüphaneye gidiyorum ama niye giriyorum? Çünkü tahmin edebileceğiniz üzere scooter'ın tekeri yine patladı. Dün patladı bu sefer de. Ama artık ne üzüldüm ne sinirlendim yani. Artık kaderimi kabullenmiş oldum. Zaten yeni bisiklet siparişi vermiştim ben. Onu bekliyordum. İnsan bir şaşırtır ya. En azından bir hafta boyunca şaşırtsaydı beni keşke. Neyse böyle. Şimdi bundan sonra neler yapacağım onu anlatacağım. Bundan sonraki süreçte neler olacak?
We living like a movie. And all the bands that we going out, girl, you know we ran through it. I need you, baby. I ain't afraid of minute. Girl, I need you, baby. Girl, tell me if you with it. Yeah, baby. All the bands I'ma spin it. Big zoo up to the finish. Ay, when I come through, they screaming out. I want you to be mine again, baby. I know my lifestyle is driving you crazy. I cannot see myself without you. We call the fans down, girl, you know how we do. I go out of my way to please you. I go out of my way to see you. And I want you to be mine again, baby. I know my lifestyle is driving you crazy. But I cannot see myself without you. We call the fans down, girl, you
Evet, şimdi kütüphaneden çıktım ve burada Science, bilim binası, Science Building diyorlar. Oraya geldim. Ders burada olacak. Bu dönemki ders bir tanesi daha zor gözüküyor diğerlerinden. Labları falan bayağı ağır gözüküyor. Bakalım. Evet, şimdi dersten çıktım. Eve gidiyorum. Yalnız sınıfta herkes tebrik ediyor. Yayılmış hemen. Bilmiyorum, ben birkaç kişiye söylemiştim. Yayılmış. Tebrik ediyorlar. Diyor nasıl süreç nasıldı falan diyorlar. Böyle onları anlatıyorum. <laughs> Çok tuhaf ya ama şanslıydım falan diyorum böyle. Bana kolay sordular falan. Zaten de öyle oldu bence.
O kadar çalıştık ama çok kolay sorular sordular. O konuda şanslıydım. Bir de benim mülakatçım, bir de bana mülakat yapan adam çok iyi bir adamdı yani. Bayağı yardımcı olan bir adamdı. Çok samimi konuştu zaten dediğim gibi. Neyse. Şimdi otobüs.
I know my lifestyle is driving you crazy, ay, but I cannot see myself without you. We call
Evet dostlarım, şu an eve geldim. Ve size şunu göstermek istiyorum. Tam <clears throat> 2 ay önce çektiğim video. Burada işte size planımı anlatıyordum. Dedim ki işte Ekim Aralık ayında mülakatlara çalışacağım full. Sonra Mayıs Ağustos ayında eğer staj alabilirsem dedim. Alamazsam sıkıntı yok. Alamazsam yine New Grad mülakatlarına çalışacağım dedim. Ama staj alırsam burada bunu yapacağım. Şu an ilk adımı tamamlamış oldum. Staj aldım. Şimdi ikinci adım return offer almak. Sonraki adım da Mayıs'ta işe başlamak. Tamamen planlarım buydu. Şu an adım adım gidiyor. O yüzden çok güzel gidiyor. İnşallah böyle devam eder. Birkaç arkadaş yorumlara şunu sormuştu. İşte abi niye startup'ta çalışmıyorsun? Hani büyük şirketler ilk başta girmek senin için iyi olmayabilir. Bunun yerine işte tecrüben olsun, şey yapsın, sonra büyük şirketlere gir falan diye. Şimdi burada sürekli Big Tech diye ısrarla söylediğim için buraya söylemek istediğim videoda. Neden Big Tech olması önemli? Tabii ki yani en iyi şirketlerin onlar olduğunu geçiyorum. Onlar farklı bir kategoride. Tabii en iyi şirket olması benim en iyi deneyimimi orada elde edeceğim anlamına gelmiyor aslında. Belki küçük bir startupta, belki kendi işimde daha fazla deneyim elde edeceğim. Daha fazla kendimi geliştirebileceğim. Neden önemli? Birincisi vize süreci için çok önemli. Bu tarz şirketlerin avukatları vesaire yani çok farklı bir süreç olmasa bile diğer şirketlerden sana sponsor oluyorlar. Yani benim için sponsor olması bayağı önemli oluyor. Çok fazla avukatı var zaten. H1B yıllardır bu süreci yaptıkları için H1B süreçlerini çok iyi yapıyorlar. Ve ben şu an Trump'ın işte master ve doktora mezunlarına vesaire green card vereceği bilgisiyle hani hareket edemem yani. Çünkü bunun bir kesin bir dayanağı yok. O yüzden ben H1B yönünden gitmem gerekiyor şu anda. Ya bu benim birinci nedenim aslında. Bu ikinci olan en iyi şirketlerin bunlar olması ve gerçekten rezümende, CV'nde bu tarz bir deneyim olması çok önemli. Bu tarz şirketlerde çalışmanın önemini Serdar abiyle ve Selim abiyle çalışırken anladım. Gerçekten işlerini çok profesyonel yapıyorlar ve ben öğrenciyken onlarla çalışma fırsatı bulduğum için kendimi çok şanslı hissediyordum. Mesela design doc yazmayı falan bile onlardan öğrendim. Ve bu yüzden aslında hani onların geçtiği yoldan geçmek istiyor insan. Direkt startup'la başlamak yerine böyle bir yol izlemek istiyorum. İleride kendi orada tanıştığım biriyle kendi startup'ını vesaire kurmak neden olmasın. Çok güzel olur. Selman Kahya'nın yaptığı gibi.
Ve bir de süreçten bahsetmeyeceğim dedim ama hemen bahsedeyim. Nasıl süreç oldu? Öncelikle mülakat almak çok önemli. Mülakatı ben nasıl aldım? Birazcık şans aslında. Yani işte Meta'da tanıdığım birinin referansıyla başvurdum. Bu yüzden referansla başvurduğunuz zaman mülakat alma olasılığınız çok çok daha artıyor. Ama kesin değil yani. Yine çok fazla referans yere başvurdum, red aldım mesela. O referansı bulmak önemli olan zaten. Bütün şirketlerin referans bulmak önemli. Ben yıllardır bu işin artık içindeyim. Ben hani bu tarz şeylerle uğraşıyorum, ediyorum. Ve son bir senedir de Selim abiyle çok çok fazla Selim abi diyorum da Selim abinin yanında hep böyle öğrendim, ondan gördüm, ettim ve onun sayesinde hani insanlarla vesaire tanışmış oldum. Ve bu sayede aslında referans almış oldum. Ve Selim abiden de çok şey öğrendim. Bu bana çok şey kattı ama çok yorulduğum zamanlar da oldu. Yani hiç yetiştiremediğim şeyler oldu Selim abiyle çalışırken birlikte. Bayağı bunalıma girdiğim zamanlar oldu. Ama hepsinin değdiğinin sonunda görüyorsunuz cidden. İşte ben birden fazla iş yapıyordum 4. sınıfta ve şu an mesela bana Ekim ayında, 2024 Ekim ayında mülakat gelir gelmez ben her şeyi bıraktım. Yani yaptığım bütün işleri konuştum. Dedim ki devam edemeyeceğim. Tamamen Meta mülakatını ayarladım. Bir ay boyunca abartmıyorum, günde 6-8 saat arasında böyle ve 350 tane falan soru çözdüm. O kadar çalıştık ettik. Tüm Meta sorularını ezberledim neredeyse. Hepsi aklımda yani. Hatta Arman'la biz sürekli mülakat yapıyoruz. Bir mülakatımız böyle 3-5 saat sürüyor. Birbirimize habire sorular soruyoruz vesaire. Neyse, çok böyle bir süreç geçti ve bu kadar gerekli miydi? Gerekli değildi. Yani mesela çok az çalışanlar da kabul almış oldu. Ama ben bu elime böyle bir şans geçmiş. Bunu şey yapamazdım. Süreç böyleydi. Sonra işte mülakata girdim. 2 ay sürdü. 67 gün sürdü cevap almam benim. 67 gün sonunda da kabul geldi. Ama herkes için süreç böyleydi. Çünkü çok fazla sıkıntılar oldu vesaire Meta'nın içinde. O yüzden şimdi süreci de anlattığıma göre ben şurada ananas soydum. Ananas şimdi parayı buldu, ananas yiyor falan demeyin, zaten ben ananas alıyorum. Ananas. Biri demiş ki ananas yiyorsun abi, paran nasıl yetiyor ona? Abi ananas 2 dolar burada. Hani 2 dolar tam Türkiye'den 70 TL gibi gözüküyor ama 2 dolar hani bilmiyorum hani çok aşırı şey değil burada. Burada baktığınız zaman bir de hani abi insanız yani yaşaman gerekiyor. Bir şekilde meyve de yemem lazım falan. O seviyorum, hem sevdiğim için yiyorum falan. Allah'a şükür annem babam para da yolluyor. O yüzden sıkıntı olmuyor yani. Yiyorum ananas yiyorum.
We living like a movie. And all the bands that we going out, girl, you know.